Kıymetli hemşerilerim, iki bin yirmi beş Aile Yılı münasebetiyle konutu olmayan siz değerli vatandaşlarımıza Şahinbey Belediyesi olarak on bin sosyal konut yapacağımızın müjdesini vermiştim. İlk etabı olan bin dört yüz dört konutun ihalesini gerçekleştirdik. Değerlendirme sürecimiz devam ediyor. Allah nasip ederse Eylül ayında gerçekleştireceğimiz kura ile hak sahiplerini belirleyeceğiz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ödeme planımızda kredi yok, faiz yok, banka yok, ara ödeme yok. Şahinbey Belediye'mizin imkanlarıyla sizlere tam on yıl yüz yirmi ay vade hakkı sunuyoruz. Konut maliyetimizin yüzde yirmisi olan dört yüz yirmi bin T L peşinatı sizden bir seferde talep etmiyoruz. Sizi yormayacağız. Bu ödemeyi dört eşit taksit halinde yapabileceksiniz. Bu yıl hiçbir ödeme yok. İlk ödeme yüz beş bin T L'lik ilk taksit iki bin yirmi altı Ocak ayında. Diğer taksitler ise iki bin yirmi altı Nisan, Temmuz ve Ekim aylarında ödeyeceksiniz. Konutlarımızı iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar teslim etmeyi planladık. Ödemeleriniz iki bin yirmi yedi Ocak ayında başlayacak ve ilk taksit on dört bin T L olacak. iki bin yirmi yedi yılı sonuna kadar her ay on dört bin lira ödeyeceksiniz. iki bin yirmi yedi yılı sonunda ise kalan borcunuz TÜFE oranında güncellenecek. Amacımız sizleri yormadan kira öder gibi kolayca ev sahibi yapmak. Konutlarımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Yuvalarınızda huzurunuz ve bereketiniz daim olsun.